Ramazan ayı boyunca her gün bir cami, bir kitap serime hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün Diyarbakır'daki önemli camilerden biri olan ve tarihi önemiyle dikkatleri çeken Şeyh Yusuf Camii'nin içerisindeyiz. Bu güzel camide pırıl pırıl çocuklarımız, evlatlarımız oyunlar oynamakta, aynı zamanda ibadetlerini de yerine getirmekteler. Oyun derken şöyle, hemen mahalle arasında olduğu için çocuklarımız hem futbol oynuyor hem de camide ibadetlerini ediyor. Bunları görmek beni mutlu etti. Aynı zamanda halk arasında Tabakhane Cami olarak da bilinen bu güzel camimiz Kavvasoğlu Hacı Ahmet tarafından yaptırıldığı vakfiyesinden anlaşılmaktadır. Burada çok güzel bir kitaplık da var. İsteyen dostlarımız burada kitapları okuyup değerlendirmeler yapabilir. Bu da hem camimizin ibadet açısından hem de ilim yuvası olmasından dolayı güzel bir durumu yansıtmaktadır.